Model fabrikalarımızda işletmelerimize dijital dönüşüm, sürekli iyileştirme, yalın üretim gibi alanlarda eğitim ve danışmanlık hizmetleri sunuyoruz. Destek sağlanan işletmelerimizde önemli düzeyde performans artışlarına tanık olduk. Verimlilikte yüzde yetmiş altıya, üretimde yüzde yüz kırka varan artışın yanı sıra ürün maliyetlerinde yüzde on sekize kadar tasarruf sağladık. Elde edilen rakamlar gelecek adına bizi umutlandırıyor. Önümüzdeki dönemde hali hazırda sekiz olan model fabrika sayımızı on dörde çıkarmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Öte yandan işletmelerimizi destekleyecek yeni programları birer birer hayata geçiriyoruz. Bildiğiniz üzere KOSGEB bünyesinde yalın dönüşüm desteğini duyurduk. Bu destekle işletmelerimizin yalın uygulamalara ilişkin sorun ve ihtiyaçlarını belirliyoruz. Yol haritaları oluşturuyor, kabiliyetlerinin artırılmasına katkı sağlıyoruz. Ülkemiz sanayini dijital dönüşümle daha rekabetçi bir hale getiriyoruz. İşletmelerimizin dijital dönüşüm yolculuklarında destekçisi oluyoruz. Yakın zamanda kamuoyu ile paylaşacağımız dijital dönüşüm ve yeşil dönüşüm destek programları ile sanayinin yeşil ve dijital dönüşümüne yönelik yatırımları öncelikli yatırımlar kapsamında değerlendireceğiz.